Seni asla unutmayacağız. Yıldızlar içinde uyu kardeşim. Yıldızlar içinde.
Evet. Bu böyle dursun abi. Niye bu böyle yazmıyor?
Öyle duracak tabii ki de. O katar bilmiyorum yazdım ama tabela yazmıyor. Bozuk galiba. Baksana bozuk olmuyor.
Hmm. Evet. Neyse.
Neyse önemli olan anısı.
Evet.
Kardeşimizin anısı.
Aga be.
Katar.
Ne yapıyoruz şimdi?
Neyse. Ölenle ölünmüyor kardeşim. Şimdi gidip benim kaplumbağamı alacağız.
Tamam.
Zaten hazırlıklarımızın çoğu tamam. Her şeyimizi metalledik. Güzel zırhlar yaptık kendimize. Bir tane daha Lütfü gibi bir adam daha bulacağız kendimize.
Mevzları.
Bir de benim kaplumbağamı alalım. Gidelim.
Hadi gidelim. Pasifte değil mi onlar? Aynen. Peki hangisi senin alacağın? Şu galiba. O değil. Donuyorsun diyor. Çıldıracağım.
Aynen ben de onu. Bu on iki seviye. Kırmızıydı ya benim alacağım.
Evet evet. Benim açlığım var ya şu an.
Ha, yemek pişirmedik değil mi? Aslında var ya şeyde mangalda yemekler var da.
Valla.
Hmm.
Neyse gel. elli altı level o değil. Ne istiyor benden? Donuyorsun diyor ya. Nasıl donuyorsun ya?
Baki galiba o gitmiş ya.
Nereye gidecek abi?
Bilmiyorum. Burada bir yerdeydi. Kırmızı renkliydi.
Meyve yiyeceğim ben.
Hadi Baki eve gidelim. Yemek yemek alalım. Sonra Karno'ya gidelim. Gel.
Şimdi Karno'ya bola atmayacağız herhalde. A- Bola mı atacağız?
Yok bola atmayacağız. Zaten o aşağıda ya. Yukarıdan oklayacağız onu.
Nerede peki şu an Karno?
Gel yerini biliyorum. Baki terziye biniliyor mu? Neredesin? Ha.
Biliniyor biliniyor. Ona da biliniyor. Ya bu oyun her şeyine biliniyor ya. Her şeyin yeri var.
Yani o tabii küçükler dahil. Yani tavuk mavuk onları da tabii ki de.
Kurbağalar var. Kurbağaya biniliyor mu?
Ona bilmiyorum.
Abi kurbağaya biniliyorsa ben kesin kurbağa istiyorum.
Ona <laughs> bak
Aa Baki bu ne lan? Ulan yılan, şu yılana biniliyor mu? yetmiş iki seviye Baki, gel sen onu alalım.
abi Allah aşkına şu tipe bak ya. Tipe bak ya.
Gece rüyalarımıza girecek lan bu.
Vallahi. Gelişe bak Allah aşkına. Ağzına tükürdüm.
Baki okluyorum okluyorum.
Ben de okluyorum.
Dikkat et dikkat et. Oğlum tutuyor lan bu ne biçim? Aa kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Ay. Uy, oğlum ne korkunç sesler çıkartıyor lan bu. Bayıldı bayıldı.
Aha.
Bayıldı vallahi bayıldı.
Bilinçsiz ama evcilleştirmiyor ki.
Niye?
Nasıl yani? Envanterine girmiyor.
Hadi ya, bu evcilleştirilemiyor mu?
Bilmiyorum ki.
Hmm. Evcilleştiren hiç kimse diyor. Ya dur öldürek onu ya.
Öldür gitsin ya.
Belki de şey temleniyordur belki o.
Ne?
Ha, hani da böyle yem, sürekli yemek veriyorsun ya aktif şey bayılmamışken.
Ha. Böyle de böyle de çok zordur ha.
Belki de öyle. Belki dikkat edelim şimdi burada bir yerde Karno.
Tamam. Galiba galiba gördüm şu, şu önümüzdeki taşın arkası.
Eğer onu alırsak
Aynen burada.
aynen öyle.
Burada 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 burada.
Belki yirmi dört seviye.
Tamam güzel. O da yirmi dört seviyede ona göre iyi. Ha, tamam mıyız?
Aynen bence güzel.
Sal.
Alalım alalım gel gel.
Şu ta- taşın üstüne çıkalım. Gel gel gel.
Belki orada böcekler de var. Bir de onlarla uğraşmayalım. Gel şöyle açıklık bir alanda. Rahat rahat koşabileceğimiz bir alan lazım bize.
Tamam canım bu gayet rahat. Bu taşın üstüne çıkar mı ya?
Hadi. Çıkar çıkar, görmüyor musun oğlum ondaki boyu?
Ha vurdum. Ha. Geliyor.
Baki geliyor.
Abi çok yakınsın.
Baki bana geldi.
Çok yakınsın.
Oğlum ben koşamıyorum. Niye koşamıyorum? Baki vur ona, okla onu.
Hayır vuruyor. A- okluyorum. Okladım. Abi çok gidiyorsun.
Baki koş koş. Sen de peşimden koşarak onu okla.
Aa kaçıyor.
Ben ne yapayım? Aha bayılacak o zaman. Okla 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 okla.
Kolsuzluğum tuttu arkadaşlar. Ama
Ben vurdum. Bayıldı. Vallahi bayıldı.
<laughs> Karno. Bizimsin oğlum.
Bekle bekle bekle. Bekle, bende lezzetli et var.
Koy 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 koy. İşte bu.
Ha.
yirmi dört seviye Baki, ne diyorsun? Baki bunu alırsak sırtımız yere gelmez.
Kaçta?
Şunun kafaya bak.
Abi bu çok iyi ya. E bizim karno eğrimiz var mı?
Bende var. Yapabilirim istersen.
Var mı? Yap yap.
Hı.
Ne lazım? Yap.
Şey, çimento harcı lazım. Evde yapacağız onu.
Aa, sıkıntı ne?
Baki şu karşı ormana ne diyorsun? Ağaçlara baksana şu an. Bir şey diyeyim mi?
Oo.
Tam yerleşmelik alan orası değil mi? Mükemmel bir yer ya.
O şey ne?
Baksana şuna. O işte şeydekiler.
Ha. Ha şey ya, tamam önemli değil o. Bizim orada da vardı o.
Ee, zaten gördük onlardan. Aynen gördük.
Evet. A
Baki ben kurbağa istiyorum Baki.
Abi sen kurbayı ne yapacaksın ya? <laughs> Ne bu kurbağa sevdası?
Baki ben o kurbağaya binmek istiyorum. Ya kurbağaya bineceğim. Şu, şu da garip bir hayvan. Baksana. Çok dehşet bir şeye benziyor Baki o.
Nereye bakıyorsun? Bu ne la?
Şu.
Aa.
Eşekle goril karması bir şey.
Vahşi dişi. Ama sarı almış, bayağı kavga etmiş o.
Eşekle goril. Aynen leveli düşük onun.
Bu arada ciddi anlamda buraya yerleşebiliriz ha. Ama bilemiyorum şimdi.
Her tarafına yerleşiriz.
Neyse şu şu
Buraya değil ya. Burası çok yakın oluyor.
şu karna bir iyileşsin de şey, yap, şey yapsın da.
Aynen. Karno kalksın da.
Aynen. otuz dörtte daha ya.
Gel şöyle gidelim. Ben gidiyorum böyle.
Geliyorum geliyorum arkandayım.
Böyle bir şeyler de bakalım. Buralarda da bakalım.
Ya şu an harita açılıyor mu mesela bizde?
Aha açlıkla alakalı. Belki bana biraz yiyecek ver. Açlıktım. Ya da dur ya şuradan şey yiyeyim. Çiğ et yiyeyim.
Bıraktım ya, al. Çiğ eti mi? Niye çiğ eti? üç tane bıraktım zaten, yedi tane vardı.
Niye bu kadar çabuk acıktım ben? Bak şu Spino'nun leveline bakalım mı? Aa burada maymun sesi geliyor.
Bakalım.
Maymun var.
Maymuna şey lazım.
Ne?
Ee, meyve galiba.
Baksana buradan yirmi seviye ama çok az seviyesi.
Ya maymunun seviyesi önemli değil ki. Süs işte.
Ne işe yarıyor ki maymun?
Bir şey, bir işe yaramıyor ki. Evcil hayvan oluyor. Yani öyle şey değil yani. Bir olay bir olay yok yani.
Oo, doksan iki seviye.
Ne o?
Stego. Stego.
Bu ne la?
Stego. Baki onu onu alabiliyoruz.
Merhaba. Ne haber lan?
Baki al, alalım mı onu Baki?
Ne yapacağız ki bunu oğlum?
doksan iki seviye Baki. Ne bileyim.
Stegosaurus. Vurayım mı?
Baksana şuna, mükemmel bir şey.
Bak vur dersen vururum.
Hayır hayır dur dur. Aa Baki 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 robot lan.
Aa! Alalım onu. Kaç level?
on dokuz seviye.
Alalım, boş ver.
Ama on dokuz seviye çok az.
Ya boş ver, şey yaparız.
Bir tane bola atsana ona. Ya da dur ben atayım.
Dur.
Tutuyorum.
Tamam. Tuttun mu?
Hemen bayıldı.
<laughs> Ya bu zaten şey topla topla bayağı hızlı hızlı şey yapıyor zaten. Önemli değil yani o. Ne veriyorduk buna biz? Şey.
Neyse, eşek olarak kullanırız onu. Ağırlık yaparız onu. Ya belki ben şu dinozoru istiyorum ya.
Aynen. Hangisini ya?
Stego'yu.
Ne yapacaksın ki onu? Ne ne etkisi?
Bilmiyorum abi. Güzel yani. Baksana şuna.
Ne güzel zaten. Koydun mu bir şeyler?
Oğlum ne hızlı koşuyormuş lan bu.
Ne o?
Bu Stego.
Ne yapıyorsun? Bayıltıyor musun?
Hı hı.
Dur geliyorum.
Oy.
Oğlum hayırdır lan?
Vur bak, vur vur vur.
Oğlum hayırdır lan?
doksan iki seviye bak, dikkat et ona oğlum.
Abi kuyruğu, kuyruğuyla vuruyor.
O dikkat et, o çok fena bir şeye benziyor. Baksana kuyruğuna.
Salak.
Dikenli dikenli var ya, bu çok fena bir otçul bu.
Abi.
Baki kaç, öleceksin.
Yo, ölmeyeceğim de. Trigger alsam mı acaba abi? Ne diyorsun?
Gelmiyor ki bana. Vuruyorum ben sürekli ona. Ha şu an bende. Şu an bende galiba.
Bende bende.
Vurma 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 sen. Bir süre vurma, bana gelsin. Bayıl artık. Oğlum bu ne kadar güçlü bir hayvanmış ya.
E artık bayıl. <clears throat>
Bayıldı. Ha bayılmadı, yok.
Yok yok daha bayılmadı.
Bir an garip bir ses. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor, bayılacak.
Hop güm. Artık bayıl be. Hadi artık.
Hadi artık ya.
<laughs> Oğlum bayıldı mı?
Şuraya bak. Kuyruğu hep şey oldu. Lan ne kadar hızlı kaçıyor. Ha.
Ha, çok şükür.
Tamam bayıldı.
Allah razı olsun.
Baki şey nerede durumda? Karno ne durumda Baki?
Bakıyorum. Abi yet. Ne oluyor lan? üç tane var. Ha. Parası var seksen iki. Karno yetmiş dokuz. Bu sıfır zaten.
İyi iyi. Ben ona ot topluyorum şimdi.
Şimdi buna ne vereceğiz biz?
Vereceğim ona.
Ot mu vereceğiz? Otçul mu bu?
Ot vereceğiz. Otçul otçul. Oğlum ben niye?
Nereden?
otuz beş seviye olmuş yavrum be.
Evet be. Çok da olmamış ama.
<laughs>
Olsun.
Takip ettir de onu gidelim. Abi Karno bu devasa bir şey ya. Bence büyüklüğü yeter.
Evet evet. Gel lan.
Şey hedefime saldır yap. Gelir o gelir.
Allah aşkına. Ele bak ya. Eli yok ama.
<laughs>
<laughs>
Niye öyle ediyorsun lan? Var ya eli. Baksana şurada var parmakları.
Tutum hedefine saldırır mı? Aynen. Tam öyle zaten şu an.
Aynen. Hadi gel.
Hadi gidelim.
Oğlum ondan bir tane de bana lazım ya.
Ayarlarız. Dur bakayım şuna vurayım bakayım ne yapacak.
Bunun sese bak be. Ben Stego'ya gidiyorum.
Tamam geliyorum ben de.
Hızlıca onun yanına gideyim ki belki içindeki meyveler bitmiştir onun. Çünkü çok fazla uyuşukluğu var.
Abi Karno yedi, şey yaptı, öldürdü bir de yedi.
Yedi değil mi?
Ha, hani bırakmıyor da yani.
Dişini o, yalnız o şey dişinin kovuğuna yetmez, ben sana söyleyeyim.
Ya tabii canım. Tamam Karno'muz okey. E Parasaur nerede?
Bilmiyorum parası var.
Dur Parasaur'u da alayım geleyim.
Aa iyi, bunun içinde bol bol meyve var ya. Bitmez bunun meyve.
Abi bana yaklaşsana, bana gelsene. Gel bana Parasaur'u da alalım.
Geldim.
Parasaur da buradaydı galiba. Ha burada aynen.
Bak Spino'ya sakın gitme. Spino bizi mahveder ha.
Taret modu neymiş ya öyle?
Bu yumurtanın ne yumurtası bu? Parasor yumurtası. Göm. Baki.
Heh. Artı kırk beş olacak bu.
Şey burada
Oha bu bayağı yükselecek.
o bayağı yükselecek, o fena bir şey olacak ha.
Heh. Evet.
Baki dinozoru burada bırak, gidip eğerini yapıp gelelim.
Tamam. O zaman ikisini de pasife alıyorum. Takip bırak.
Pasife değil, tarafsız al. Biri ona vurursa saldırsın.
Ha.
Burada ona vuracak kimse de yok aslında. Bomboş bir yer burası.
Takip bıraktım sadece bir şey yapmadım.
Tamam hadi gidelim.
Hadi. Sen daha fazla mı craft yapıyorsun acaba? Bilemedim ki.
Biraz craft fazla yapıyorum evet ama sanmıyorum o.
Evet. Aa, bu kendi kendine level atlamış.
Hadi be kardeşim ya. Oğlum bu da neymiş böyle ya? Bir türlü kalkmak bilmedi ya. Oğlum ne yapıyor lan bu? <laughs> Öf öf.
Sakin ol, sakin ol.
İn bakayım bakayım.
Belli başlı ufak tefek şeyler değiştirildi. Sadece yenilikler vesaire ama temel olarak aynı oyunun yüksek grafiklerle. E o zaman yani kimse Ascent'la geçme şey de gerek duymamıştır belli ki.
Ark, Ark iki çıksa iyi olur da.
Evet Ardacım. Hayırlı uğurlu olsun. Arda Alemdar.
Öf.
Hadi bak. Oo çok hızlı.
Harbi diyorum hızlıymış lan. Raptor'dan hızlı. Bak getir lan bir tur da ben bineyim lan.
Al abi.
<laughs>
Gel gel al.
Of. Oğlum bundan bir tane de bana lazım.
Çok iyi ya.
Çok iyiymiş.
Tabii tabii.
Kükremesi var mı bunun? Yok. C'ye basınca kükremiyor.
Giga bile keser şimdi bu. <laughs> Keser vallahi.
Hı. E, tabii keser oğlum. Görmüyor musun şunu? Kaç? se- otuz sekiz seviye aslanım benim ya.
Daha dur daha bu. Ya seni övüyoruz, yaptığın işe bak Allah aşkına. Ayıptır ya.
Abi bırak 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 oğlum onun boku.
<laughs> Bokuna kurban olsan <laughs> burada falan.
<laughs> Onun boku bile iyidir. Aa bak bunun sol tıkı varmış Baki.
Şey işte. Aynen.
Kafa atıyor kafa. Ato bu kafa atıyor oğlum.
Evet. <laughs> Ulan Ato.
Ama ama elleri çok şey ya. Ato bu kafa atıyor.
Evet ya.
Tamam ya, kafa atıyor Ato.
İhtiyaç kardeşim. <laughs> Doğru ihtiyaç.
Elleri çok komik bunun da ya. <laughs> Of,
Vallahi ben gidiyorum bir şeyler keseceğim.
aynen bir şey. Belki o yeşil drop'a ama çok uzak orası. Dur ben de geliyorum peşinden.
Çok uzak ya. Ora gidiyoruz mu?
Hadi gidelim. Aynen aynen gidelim. O şeyin kalkacağı yok ya.
Abo. Tamam buradan buradan çıkacağız. Oo. Sağlam vuruyor ha.
Ne o?
Strike.
Farklar güçlü ya.
Vallahi bayağı güçlü. Ağırlığa verdim bunu.
Abi Raptorlara binilmiyor ya. Raptorlar hemen ağırlık diyor ya.
Abi onu direkt ağırlık basacağız ya.
Ya ağırlık bastığında da bu sefer hiçbir işe yaramıyor hayvanlar.
Ya zaten hızlı. Hasar da iyi.
Yani ha- yok ya hızlı falan da değil. Hasar da bence iyi değil.